Arkadaşlar şimdi öbür Tycoon'umuzu yapacağız. Tycoon yapacağım demiştik en son. Şimdi bakıyoruz. Oo, Eylül kıyamet Tycoon varmış.
Ne yapalım Alperen, benim girdiğim çok güzel. Yuh, kırmızıya ben girerim, maviye sen girersin.
İki kişilik değil mi?
Evet, iki kişilik.
O nasıl bir Tycoon ya?
Arkadaşlar güzelmiş.
Arkadaşlar girdim Eylül'e.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir Tycoon gösterdiyse dünyanın en iğrenç Tycoon'u.
Evet arkadaşlar.
Abi sen Eylül o Tycoon'da bekle, ben geliyorum.
Arkadaşlar orası satılmış arkadaşlar.
Aha Eylül yanındayım, gel gel.
Nereye aldın? Sen neredesin?
Gitti.
Seni göremiyorum.
Şu anda oynuyorum. Önceki Tycoon'da gelsene Eylül.
Orası benim değil, orada biri daha vardı. Şehir bildiğin arkadaşlar.
Eylül böyle bir tane şey olacak. Aha orada Eylül. Beni gördün mü?
Evet arkadaşlar, şehir içinde bir yer. Ben hemen geliyorum.
Bir dakika seni. Bir dakika. Seni davet ettim.
Evet arkadaşlar. 1, 2, 3.
Ah girdim.
Oldu mu? İsmim gözükmüyor bende.
Evet başladık. Hakikaten çok güzelmiş ya 0 TL ya.
Arkadaşlar şu anda ben gerçekten bende oyun kastı. Şu an. Ben çıkıp geri mi gireyim?
Eylül'cüm. Bir dakika.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ben şu anda oynuyorum.
Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Alperen sen de bunu geliştirmeye devam et.
Aa buradasın.
Aa, çıktım.
Aa ana.
Aa.
Ne oldu?
Ne oldu arkadaşlar, hiçbir şekilde anlamadım.
Eylül sen benden gir bakalım.
Arkadaşlar şu anda ben yanlışlıkla çıktım. Elimdeydi.
Arkadaşlar grafikleri çok güzel gibi gözüktü bana.
Niye?
Ama bence pek de o kadar güzel değil. Eğer birbirimizin parasını alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Yok alamıyormuşuz. Yani paramızı alıyoruz. Ciddi. Hadi bakalım şimdi 50 yapalım.
Şimdi benim orayı bulmam lazım daha.
Arkadaşlar bu Tycoon yok ya, ben sana istek atarsam gelebiliyorsun.
Bak burada iki kişilik boşluk var ama.
Bekle. Bekle sana istek atayım. Bir dakika, bir dakika.
Sen oradasın. Oradasın. Hani? Bak oradasın. Orada olman lazım çünkü az önce de oradaydık. Bak orada. Ay. Arkadaşlar bende bazen oyun kasıyor ama.
Evet.
Yorum gör beni. Aha oradasın, gel.
Doğru tarafa mı koşuyorum?
Evet.
Dedim çünkü arkadaşlar ben diyorum.
Gir buraya. Hadi bakalım. Ben mavide. Sen bakalım. Gir gir. Ve 25
Ve yine ismi görünmüyor. Girdim mi?
Bir dakika herhalde. Evet, girdim.
İsmim yazmıyor. Tamam, sen de yazıyor.
Bir dakika kapıdan girsene.
Ben reset atayım en iyisi.
Reset atma. Reset atma. Arkadaşlar bir dakika. Eylül sen bir daha bir kapıdan girip çık. Önemli olan kendine girmesi. Oho, ben çok eskide kaldım la. Ben çok iyiyim la.
Arkadaşlar ben çıkıp geri mi girsem yine? Ben en iyisi reset atayım.
Oh oh, burada Çin Çinler var, Çin Çin.
Arkadaşlar ben öldüm.
Ama neyse, zaten burada doğacaksın. Burada doğarsan olmuştur demek. Ama doğmazsan
Evet, olmuş arkadaşlar.
Elif neden var? Şunu alman lazım. Sesini kıs ya. Çok fazla sesim var ya.
Tamam kıstım ya.
Ya. Aha bir dakika. Adminmiş, boşver. İyi, ben kendi tarafımı bayağı bir... Ya arı bir gelme gelme işte, anlamıyorum. Bir benim kendi parama baksana.
Kalkın Berse. Kalkın.
Video burada bitti. Bu oyun da çok güzeldi. Bay bay.